Bugün kendi videolarımıza göz açacağız. İlk olarak Lava Chicken eklenmiş videom 16 saat önce.
Bedrock hayal edemiyorum. Bedrock'ta çok
Bakın biraz saçma olabilir.
Ne
Burada dans ediyorum. Dans ettiğimi anlayanlar var mı da yani 4 tane kişi izlemiş. O yüzden yani bilmem. Ben böyle hep dans ediyorum.
Mükemmel bir arada.
Speedrun My Diet diye dünyam var.
Ama yapmak gerekti.
Bunlar prim kasmak için dünyaların bazıları.
Sanırım
Haberlerde sevinen yaptılar. Bakın izleyin.
노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자.
Ben susuyorum.
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자. 링가링가링가링가링가리 링가링가링가링가링가리 손에 손을 잡고 모두 다 같이 즐겁게 뛰어봅시다.
Evet, bu böyleydi arkadaşlar.
Yapıyoruz o zaman.
Demir golem yapımını izlemişsindir.
Bu engellemek için dikkatlice
Silahlar, onda ses çıkmıyordu.
Aynen. Bana saldırmıyor bu arada hiçbir şekilde. Şu an full buradaki demir golem var.
Şimdi Minecraft ama tek blok dünyamızda
Yapmışım ya.
Blokları
Neyse.
her yer
Herkese merhaba.
Bu da şey önceden altıma yaptım diye dünya var. Çünkü gerçekten bayağı şey.
Buradan yukarıya doğru ilerlemeye çalışacağım.
Yani böyle. Kanalım böyle. Abone sayımı merak ediyorsanız 3 abone 49 video.
Aynen öyle. Yaklaşık bir 5-6 saattir sadece şu hapsetmeye çalışıyorum.
Neyse, canını sağ olsun.
Yukarısını kazmak falan derken etrafını düzenlemek ve bundan daha iki tane daha yapacağım abi, şaka mısın?
Burada yanlışlıkla şey yaptım. Neyse.
Tamamdır. Bu videoda hapsetmemiz gereken canlılardan sırada canlı Bunun da mekanının
Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay. Silah baba bima guzina.